Selamlar arkadaşlar, Brawl Stars'ın serisinin ikinci bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Birinci serimizde yine Brawl Stars'ta hokey ve savaş topu oynamıştık arkadaşlar. Bu serimizde sadece Brawl Hokey ve farklı modlar oynayacağız. Arkadaşlar bir de şunu da belirtmek istiyorum. Canlı yayınlarda hesaplaşma ve yani işte bu tarz şeyler çok oynamayacağız. Genellikle elmas kapmaca, savaş topu, knockout, soygun, ya yine genellikle böyle güzel şeyler oynayacağız. Hesaplaşma falan çok oynamayacağız. O zaman ilk maçımıza geçelim, bakalım nasıl oynayacağız.
Ne diyor oğlum?
Top nerede la? Gol mü? Top ha ben de dur çok atarım. Paslık birileri olsa keşke atardım. Aa attım. Attım, çok iyi, tamam. İlk golümüzü biz attık arkadaşlar. Arkadaşlar canlı yayınları sabırsızlıkla açmayı bekliyorum. Ay internet gitti. Hop yolladım. Nereye gitti ya? Hii, dur bir tekrar bize geldi. Bak ben bunu ultiye. Af çok kötü yere gitti. At artık, helal. Şimdi tır anda uçtu gitti bir yere. Tamam bak paslık yerdeyim. Sağ kanattayım. Ya internet çok. Tamam gitti o. Çok iyi oğlum, attık. Oğlum onu at lan. Tamam. Uzaktan deneyeceğim. Ultim olsaydı ultiyle atardım. Şu an bak şuradan şaşırtmaca yapmaya çalışıyorum da. Tamam siz onlar dikkatini dağıttınız. Ben de of çok güzel.
Başaramadık abi. Neyi başaramadın?
İki kişinin arasından attım. İlk hokey maçımızı bayağı bir güzel şekilde tamamladık. Arkadaşlar ben dün bir tanesini açtım ama bakın starlara bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane starımız var arkadaşlar. Bunları açacağız arkadaşlar şimdi. 10 tane de şeyimiz geldi. Şimdi arkadaşlar biz bunları açacağız ama şimdi açmayalım. Videonun sonunda açalım arkadaşlar bunları. Eğer efsanevi gelirse gerçekten efsanevi de güzel bir karakter gelirse cidden çok güzel olur. Yok oğlum almam, niye alayım? Ne bu? Zincir teklifi.
Bu lavuk
Trishot deneyecektim. Şuradan deneyelim. Yok gitmedi. Geri geldi. Nita'ya pas atabilir. Nita'ya pas atabilir. Nita direkt topu aldı. Canım ah be ya oğlum. Hiçbiri de bakmamış topa ha. Edebiliriz. Şu an kale çok açık. Kaleyi çok açtınız oğlum. Tamam attık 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 attık. 2-1 arkadaşlar. Bu arada bir gol atarlarsa kaybettik. Bak hemen deniyor ha. Bunlar biraz uzaktan atmaya çalışıyorlar. Çünkü yakından atamayacaklarını biliyorlar yani. <gasps> Dur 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 dur. Nita çok Allah Allah. Tamam ben de çok lan oğlum ben de değil mi? Ben de değilmiş. Tamam Nita gitti. Oğlum nereye atıyorsun da? Tamam ölmedi. Öldük.
Tamam, çok iyi. Hayır bak, direkt at bana, bana at. Atamadın kanka işte yani. Ne gereği var? Hadi. Hadi ya, ah be. Aha, kaybedeceğiz ya. Alo, ne yapıyorsun kanka? Hii, kaybettik. Tek şans. Ama gidiyordu ya. Avantaj verseydi keşke. Bizde Meg var. Meg mi Surge mu ne işte. Meg herhalde. Aa, karşıda Kenji var. Net Kenji varken bittik biz. Belliydi. Trishot deneyeceğim. Belki girer. De benim Trishot kim? Girmek, gol atmak kim? Pas atın birine. Tamam, top bizde değil. Uf, helal Shelly. Shelly değil lan, işte Shelly isimli atmış. Hop, çok iyi, tamam. Ben direkt sol kanattan gitsem mi? Yok. Bek oynayacağım ben de. Oha, ultim geldi. Şöyle yolladım. İki de atarım buraya. Kaç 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 kaç. Top kimdi oğlum? Aha. Lan dur dur dur. Lan koş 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 koş. Sal bana, sal bana, sal bana. Dur, heh, tamam. Şimdi bak ölecekler kendileri. Ki buraya gelmek için. Tamam, attık golü, iyi. Şimdi 2-0 ama arkadaş adamlar birazcık iyi oynuyor. Hadi ben de o, ben de o, ben de o, ben de o. Ben de o, ben de o, ben de. Hii, gol. Arkadaşlar çok güzel bir şekilde attık. İkinci maçımız, üçüncü maçımızı güzel bir şekilde galibiyetimizi aldık bu arada. Arkadaşlar 1000 abonede sizlere Brawl Pass hediye edeceğim. 1000 abone olduktan sonra ben bir short videosu atacağım. Siz de o short videonun altına YouTube normal bir sadece bir tane yorum atacaksınız. Ben oradan hepinizin ismini alacağım. Ondan sonra da bir tane çark yapacağız. Yorum atanların hepsini o çarkın içine koyacağım isimlerini. Hangisi gelirse ona Brawl Pass hediye edeceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar o zaman bütün starlarımızı açalım. Star'dan şu an başka bir şey yok. Evet. Şimdi arkadaşlar benim bir taktiğim var ama taktik değil, öyle işe yararsa yarar, yaramazsa yaramaz. Şu an ilk baştakine tıkladım. İkincisine de tıkladım. Dur olmadı. Tıkladım. İkincisine de ikinci parmağımı tıkladım ve bıraktım. İkisinden birisi daha güzel bir şey gelecek diye hatırlıyorum. Gelmedi. Demek ki yalanmış. Bundan ne gelecek? Bakalım. Ender. Destansı geldi ama hiçbir şey gelmeyecek. Ne bu? Süper Ender. Hiçbir şey gelmiyor ki. Destansı. Destansı hadi. Güzel bir şey gel. Ah be. Karakter gelse ne şahane olur be. Şup şup şup. Oh! Efsanevi geldi. Çok iyi be. Çok iyi. Çok iyi. Açtım.
Kim geldi? El Primo. Kötü oldu ya. Bu ne? El Primo var da yani. El Primo var mı da bende? Ha, El Primo var da kullanmam ben onu. Güzel değil. Neyse, yapacak bir şey yok. Efsaneden karakter gelseydi daha mutlu olurduk. Ender, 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 Ender. Bir şey gelmeyecek zaten. O efsanevi bu arada bayağı sevindirdi beni. Yine Ender geldi. Arkadaşlar şu bir tane efsanevi geldi. Birkaç defa da star, birkaç defa da destansı geldi. O zaman arkadaşlar bu videomuzun burada sonuna gelelim. Bu ne? He. Arkadaşlar o zaman bu videonun da burada sonuna gelelim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Görüşmek üzere. Bay bay.